Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir BlocksMc videosuyla devam ediyoruz ve bugün EGGWARS oynayacağız. Oğuzhan da buna her zaman gibi, yani her oyuna bir farklı isim bulur. Buna da yumurta diyor. Burada yumurta diyor. <laughs> Diyor. Diyor. Ya kanka ben sana alıştım. Ben sana alıştığım için öyle derim. Hadi ham hangisi? Çabuk gir, çabuk gir hadi. Geldim. Çabuk çabuk, hangisi yeşil? Yeşil çabuk yeşil. Çabuk yeşil çabuk. Ha geldim mi?
Ben de onun kardeşiyim.
Kanka bak kaç kişi var. Bak görüyor musun kanka kaç kişi var? Bak kaç kişi var. 3 kişi var. 3 kişi. Evet. Evet adam oldum ben. Adam olduğumu söylüyorum. Ya, top 1 bence hiç kastırmıyor ha. Ben bu linklere eğer abone olurlarsa koyacağım. Linklere abone olurlarsa koyacağım. Abone olmazlarsa, bir şey yapmazlarsa koymayacağım.
Zaten birinci videoda gördüler zaten. Niye
Yok koymadı kanka, ben kaldırdım onu. Toys işte. <laughs> Buradan açacağız kanka. Aa nereden alacağız lan ilk demirleri? Hı, geldim geldim. Kanka şey burası senin. Bana da versene 10 tane. Bana 10 tane lazım, versene. Aldım. Hava fişekler patladı. Ben şimdi akşam kadar burada beklerim ha. 37 olmuş. Neyse. Renkleri mi? Ne bileyim unuttum. Ha. Hı hı. Ben gene yeni seviye yapayım 20. Bir sonraki ne istiyor? 26. Kanka bu altın altınla mı açılıyordu? Ya ne kadar saçmaymış ya.
Şöyle açılıyor.
Aldı mı?
Altın, altın ve zümrüt.
Oha.
Altın ve zümrüt.
Ne alacaktım ben? Bunu alacağım. Ne alsam? Ya demir kılıç taşı istiyor ya. Üf, taş kılıç alayım o zaman. Taş kılıç.
Taş kılıç.
Oo, Oğuzhan hemen zırhları yapıştırmış valla.
Ama elmas kılıç daha güçlü.
Nasıl?
<laughs> Hatırlıyor musun eskiden kötü günün parası koyuyorduk. Kötü günün parası gelir sana yarısı.
Hayır! Ya bu ne? Cebime gitti.
Aa! Kanka ben
Geri aldım.
Oo bismillah ama abim ya. Bak gene aynısı oldu. Gel.
Geri aldım.
Na yiyelim onu. Hadi. Aa, arka. Oraya gidiyor, oraya gidiyor, oraya gidiyor, oraya gidiyor. Adam geliyor, adam geliyor. Ya ne? Blok yok ki, neyle koruyacağım? Öldür adamı. Ah tepede. Ya. Öl lan, öl lan. Ya bir adımı yemedik ha. Ah sen misin o? Bir adımı zor yedik. Ölmemiş.
Geldim ya.
Bak en güzel taktiğimi kullanıyor kanka. Taktiğimi öldüm, öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Bak taktiği çok işime yarıyor.
Adam geldi. Adam
Hayır.
Ya gene mi? O öldüm.
Geldim.
Adam tek attı.
Hayır.
Ya tamam. Artık bitiriyoruz kanka, bitiriyoruz. Bitiriyoruz, bitiriyoruz, bitiriyoruz.
Ya bitirmeyelim ya. Gel oynayalım biraz daha, bir tur daha sonra bitir.
İyi tamam, bir turda oynayalım. Tamam çok kısa oldu. Geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Sarı mı? Geldim. Bir tane daha oynayalım. Evet, Oğuzhan'ın önemli uyarısı.
Olsan ne düşünüyorsunuz? Ata kazanacak mısınız?
Lan!
Haberlerinizi alıyoruz.
Ya sus abi.
Bilgisayar kapı.
Yok, kazanamayacağız.
Ya o da senin de ne kastırmıyorsa artık. Aa altın. Altın, altın, altın.
Altın.
Ya ben ilk başta ben altın yerim kanka.
Evet.
İnşallah benim bilgisayar.
Burası bizim altınımız.
Kaynak paketleri işe yaradı bilgisayarda.
E şükür, şükür et bari lan.
Hatta bizim olsun.
Buna da şükür, evet.
Arkadaşlar sizin bilgisayarınızda kasıyorsa belki kaynak paketleri
Evet, Minecraft'ta kasmalar varsa eğer abone olursanız size bu kanat paketlerini verebilirim ve siz de Minecraft'ta kasması oynarsınız. Bir dur ya, ben iyice altın toplayacağım oğlum.
Evet arkadaşlar.
Sen demirlerle geçin artık sen.
Bir de Brawl Stars oynayın.
Ya sus ya.
Biraz. Oo, havai fişekler var.
Ama sus ya, sen oyununu oynar mısın ya?
Hocam mı?
Evet, tablet oynuyordun ya.
Aa, bu.
Çocuk tablet oynuyordu, unuttu.
Ya ben tablet oynayacağımı unuttum.
Tamam hadi oyna.
Tableti.
Ne oldu, acıdı mı? Çok mu acıdı, çok mu acıdı? Oh, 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 gel. Oh, hadi git. Sırtını vurdu. <laughs> Sırtını vurdu. Abart, tablet içeride herhalde.
Geldim.
Aldın mı?
Hı.
Kanka 44 olmuş.
Oo, Tam Savaş Grand'ın yeni bölümü gelmiş.
Kanka, ha tamam, ne olmuş?
Grand'ın yeni bölümü gelmiş.
Tamam izleyeceğim.
Yumurta.
Yumurta ne yumurta?
Ya geliyorlar herhalde. Ses geliyor mu?
Geller geller kanka, öldür kanka, ne yapıyorsun kanka orada?
Lan nasıl öldüreyim?
Çabuk çabuk. Kılıç kılıç kılıç. Hadi hadi biraz daha hızlı. Ya ne kadar çabuk geliyorsunuz ya. Aldım aldım. Bak gidiyor bak. Kanka tam gözünün önünde, gözünün önünde. Gözünün orada. Sen de çık kanka. Yolun üstünde yersin, ben de geliyorum. Çabuk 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 kanka, idare et.
Nasıl tablet oynayacağımı unuttum ya.
Çabuk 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 kanka, çabuk koru, çabuk dal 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 dal.
Nasıl dalayım?
Ne?
Dal bir şekilde, dal bir şekilde geliyorum. Kırıldı mı, kırıldı mı, kırıldı mı? Ya ne oluyor benim oyuna? Blok koyamıyorum ya.
Oo!
Kırıldı.
Sus be! Sus! Sen de gel. Ah. Sana sıçacağım. Sıçarım ağzına. Kanka ya. Sen iki tane al.
Ama ne yapayım kanka ya? Ne yapayım, aniden geldi. Ne yapsaydım, aniden geldi.
Demir kılıç aldım diye. Gel haber ver. Kanka versene bana biraz yarısından. Bir de al bütün demir kılıç aldım. Aa.
Ben burada altın beklerken aniden gelmiş. Ben ne bileyim şimdi.
Gel kanka. Şey bak adam geldi gelebilir ya. Gel yanıma. Vereyim sana. Ölecek ya adam. Kaçacağız. Ya sus bak sesini tüküreceğim abi. Çok boş konuşmaya bak.
Aynen.
Aa! Silerim o mini oyununu görürsün ha. Aa, bana çok karşı gelmeye başladı. Albert bile bu kadar ağlamıyor abi.
<laughs> Vallahi aynen doğru. O bile bu kadar ağlamıyor.
Ağlıyor da eskiden, şimdi bu kadar ağlamıyor.
Aynen o kadar ağlamıyor artık. Ama senin Mustafa iyice çıldırdı kanka.
İşte Mustafa. Kanka ben kaçıyorum ya. Bekle.
Ya beni niye beklemiyorsun? Bir dakika ben de şu zırhlarımı tamamlayayım da.
Al bak sır olmuş.
Dur son 10 tane altında alayım. Sonra yemek kalayım.
Sen bana da verin bari.
Bir dakika 10 tane burada alayım, geri alırsın sen de şimdi. Ha son 4 tane.
Attır biraz bana elmas.
Ya elmas istiyor kanka. Az önce altını arttırdı, şimdi elmas istiyor. Ben ortaya giderim şimdi, alırım bir şeyler.
Demir bayağı
Hı, al kanka alacaksan, ben gidiyorum. İyi gel.
Kanka demirlere ihtiyacım varsa yemek
Ay hiç ihtiyacım yok, hiç ihtiyacım yok. Aa var aslında lan, niye yok diyorum ki.
hep Birlikte gidelim, bekle bekle. Kaç istiyor kanka bir
10 tane her bu benim aldığıma kanka hep onar onar istiyor. 19 tane et aldım.
Bak ses geliyor ha.
Bak vallahi bak ben de duyuyorum bir şeyler ama.
Dur dur.
<laughs> Tamam. Hadi gel gidelim.
O mu istiyor kılıcı?
Kılıca değil lan, zırhla. Bak her bir zincir zırha kanka şey istiyor.
Kılıç alacağım ben, zırh almayacağım. Dur. Aa adam gelmiş.
Öldürüyorum ben onu. Taktiğimi yapacağım. Adam gelse kaçıyor bak.
Ya boş ver, kaç kaç. Bırak bırak, gel gel.
Aynen kaç. <laughs> Ben de blok koya koya kaçıyorum. Var var, kaça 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 geliyorum.
Zıpla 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 gel.
Aa, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, hadi. Ya oğlum adam nasıl vuruyor? Bak bak. Sen biraz haddi olmaya başladın. Bak adamım. Bak bak. Bak ölür müsün ya? Niye ölmüyorsun? Niye ölmüyorsun? Ya niye ölmüyorsun? Ha şükür. Bir tane canla kurtuldum ya.
Yemeğin var mı?
Adam ölmüyor ya. Var var. Hay Allah'ım.
Kanka buraya acaba merdiven mi çekti?
Kanka benim canım dolmuyor benim.
Adam geliyor.
Ben kaçıyorum vallahi. Ben duvar çekti kanka. Burada ben ölürüm çünkü. Canımız da çok yavaş doluyor. Geliyorum. Aa burada. Aa burada merdiven varmış lan. Bir dakika geleceğim. Şurada merdiven varmış ama. Ya hayır hayır öldüm. Öldüm bildin. Sen de mi öldün?
Ya ne bileyim adam.
Çık kanka çık çık. Hadi bitiriyoruz. 10 dakika olmuş. Gel.
Bağırmayacağım bağırmayacağım. Ya git.
Neyse arkadaşlar. Burada artık videoyu bitir. Aynen bitiriyoruz artık yani, hepinize güle güle. Burada da bize sinirlerimiz çok bozuldu. Tadımız kaçtı.
Ya kanka bir şey diyeceğim, bir dur.
Heh.
Ya biz mi oynayamıyoruz? Biz oynayamıyoruz herhalde kanka. Onlar herkes gidiyor.
Yok kanka ben iyi oynuyorum. O kadar kötü oynamam ben yani. Benim oyunda bir bug var herhalde, anlamıyorum. Normalde ben güzel oynuyorum kanka. Neyse artık bitiriyorum. Hadi görüşürüz, bay bay. Niye kapatamıyorum?